Bu hafta sahnede olma isteğin artarken, içsel olarak da kim olduğunu, neye değer verdiğini daha net sorgulayabilirsin. Ca dönük enerjinle parlamak, görünür olmak istesen de, geri planda işleyen sorgular ve iç sesin sana yön göstermeye devam ediyor. Bu dönemi yalnızca öne çıkmak için değil, kendinle bağ kurmak için de değerlendirmelisin. Güneşin burcundaki ilerleyişiyle birlikte dikkatler üzerinde. Bu enerji, özgüvenini yükseltirken kendini daha net ve etkili bir şekilde ortaya koymanı destekliyor. Ancak Merkür'ün geri harekette olması, iletişimde aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar veya geçmişten gelen konularla yüzleşme ihtimalini artırabilir. Daha önce başlattığın bir sunum, proje ya da kişisel bir ifade alanı yeniden gündeme gelebilir. otuz bir Temmuz'da gerçekleşecek Merkür-Güneş kavuşumu özellikle kendini ifade, kimlik ve zihinsel netlik açısından güçlü bir farkındalık getirebilir. Kendi düşüncelerini daha içten ve sade biçimde fark etme şansı bulabilirsin. Ancak bu farkındalığı hemen eyleme dönüştürmek yerine biraz içselleştirerek sindirmen daha verimli olur. Hafta ortasında Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi, duygusal dünyanda daha içe dönük ve hassas bir süreci başlatabilir. Bu etki, geçmiş duyguların veya kapanmamış ilişkisel temaların bilinçaltından su yüzüne çıkmasına neden olabilir. Kendi iç huzurunu korumak için yalnız kalmaya ya da duygusal temizlik yapmaya ihtiyaç duyabilirsin. Ayın geçişleriyle birlikte hafta sonuna doğru daha kararlı ve yönetici bir ruh haline geçmen mümkün. Haftanın mesajı. Kendine dürüstçe baktığında, ışığını dış dünyaya daha özgürce yansıtabilirsin. Dikkat edilmesi gerekenler. Geçmişe takılmadan ilerle ama geçmişin getirdiği mesajları da görmezden gelme. Yanıt değil, anlam arayışında ol.